Selamlar, ben Erbil. Bişeyler Yapalım kanalına hoş geldiniz. Evet, ilk defa seyirciyle bir video çekiyorum. Şimdiye kadar hep tek başıma çekiyordum videoları ama artık yani kameranın arkasında iki tane arkadaşımız var. Erkan Özyürek'le Bahar Özyürek. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. <laughs> Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Üç boyutlu yazıcıları olan herkesin böyle bir sorunu var. Nedir bu sorun? Gördüğünüz gibi filament kasnağı veya filament makarası veya filament kaseti, artık ne isim koyarsanız, her türlü isim koyarsınız. Normalde bunları ne yapıyoruz? Kullandıktan sonra genelde çoğu arkadaşımız çöpe atıyor. Tabii bu plastik doğada erimesi, şusu busu zor oluyor. Bunu dedim ki geri dönüşüm yapalım. Nasıl geri dönüşüm yapalım? Ya leğenciye vereceğiz, leğen alacağız veya mandal alacağız. Ama tabii bunlar eskiden kaldı. Hani şu an hala var mı bilmiyorum. Ne yapalım dedim. Bunu geri dönüşüm olarak kazandıralım. Evet, lütfen filament makaralarını atmıyoruz. Bunları bu videodan sonra geri dönüşümle kazandırarak kullanıyoruz. Hadi şimdi onlara bakalım. Evet, bunların içerisinde 3-4 tane ürün göstereceğim. İlk ürün şu görmüş olduğunuz, bu bütün gösterdiğim ürünlerin hepsinin STL'sini aşağıda açıklamalarda paylaşacağım. Evet, gördüğünüz gibi bu bir uzatma. Gerçekten çok hoşuma gitti. Yani hoşuma gitti derken bir kere bir yerde kullandım bunu, uzattım bir yere. Ondan sonra abi balık tutuyormuşsun gibi <laughs> çeviriyorsun. Bir, uzatmalar sağda solda böyle kötü bir şekilde durmayacak. Toplu bir şekilde duracak. Kullanması kolay. Arkadaşlar buna bir tane sıva üstü bağladım ben. Hani bunların çiftlileri var. Üçlü olabilir mi? Belki olabilir, bilmiyorum. Denemedim. Ama ikilileri var. Yani uzatmaların ikilileri var. Onu bağlayabilirsiniz. Kabloyu istediğiniz kadar uzun bağlayabilirsiniz. Hatta burada şu an gözükmüyor ama ben aşağıda paylaşacağım. Bunun bir de taşıma kolu var. Ben basmadım, yapmadım. Şöyle bir taşıma kolu var. Yukarıdan tutuyorsun. Bunu taşıyabiliyorsun. Şunu mesela bir şekilde şuraya da takabilirim. Bilmiyorum. Yani ilk başta amacım benim bu filamenti, yani filament kasnağını geri dönüşüm olarak kullanabilmek. Bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Baskı şu şekilde baskı alınıyor. Tabii çıkartamıyorum şu an. İyi sıkı geçti. Bir bombe var. Geçiriyorsunuz. Klik içeriye giriyor. Bundan sonra çıkması zor. Çok zorlarsan çıkar. Şu an çıkartmak istemiyorum zaten. Hazırlamışım, her şeyi yapmışım. Evet. Birincisi İlk olarak kasnağımızı uzatma, yani makaralı uzatma sistemine çevirebiliriz. Evet, şimdi diğerlerine bakalım. Bakın gördüğünüz gibi elimde iki tane farklı filament kasnağı mevcut. Ayrı firmalar, ayrı firmalar olmasına rağmen öğrendiğim kadarıyla 5-6 firma aynı kasnağı kullanıyor. Evet, ondan dolayı da yaptığım bu ürünler %70 kasnağa monte edilebilecek durumda. Şimdi diğer duruma gelelim. İkinci dedik ya. İkinci, şöyle bir parça. Bakın. Bu parçaya bir tane gördüğünüz gibi rulman koydum. Bu rulman sıkı geçme. Rulmanın da bütün nereden aldığımı falan hepsini aşağıda linklerini veririm. Bunu buraya koyuyoruz. Şu şekilde. İyicene bastırıyoruz. Bunlar sıkı geçme ama tabii ki ufak bir Japon kullanarak yaparsanız daha stabil olur, daha sağlıklı olur. Ve şöyle de bir parça bastım. Bunun da linkini paylaşacağım. Bakın. Koydum. Şimdi bu ne? Hepimiz bunu biliyoruz tabii ki. Boya yaparken mesela malzemeyi koydun. Boya yaparken elinle rahatlıkla çevirip boyayı boyayabiliyorsun. İşte nedir? Hemen burada ürünü koyduk. Fırçamızı da aldık. Yapıyoruz, boyuyoruz. Yapıyoruz, boyuyoruz. Ne oluyor? Elimize boya çok fazla bulaşmıyor. Artı annelerimize hediye edebiliriz. Diyeceksiniz ki ne alaka? Ben anneme verdim. Annem kullandı. Buna pastayı koydu. Kremayı aynı pastanelerdeki gibi kremayı sürüyor böyle. Abi dümdüz oluyor. Yani gerçekten bir pastaneden çıkmış gibi oluyor. Bir bıçak yardımıyla, düzgün bir bıçak yardımıyla, eğer varsa tabii pasta bıçağı çok daha iyi olur. Çünkü onun daha düzgün. Krem şantisini sürdükten sonra hani katmanları koydu. Bu şekilde kesti. Ondan sonra krem şantiyle şöyle tutuyor. Çevirerek, çevirerek dümdüz bir pasta yapıyor. Annelerimiz bunu kullanabilir. Bakın çift fonksiyonlu. İsterseniz pasta tezgahı, isterseniz ürün boyama tezgahı olabilir. Bunun için bir de motorlu ürün tezgahı yaptım. Onu en son vereceğim çünkü onda elektronik de var. O elektroniği de göstereceğim ama bu şimdilik el mekanizması ile çalışan, el yordamıyla çalışan bir tezgah diyelim. Evet. Şimdi diğerine bakalım. Evet. Diğeri artık üçüncü mü diyelim, dördüncü mü diyelim. Çünkü ötekisi çift fonksiyonluydu. Tabii en çok kullanılan da bu. Yani arkadaşların en çok hani mutlaka bir yerlerde görmüşlerdir. En çok kullanılanı bu. Malzeme organizatörü diyelim artık. Yani bunu nerede kullanabilirsiniz? İçerisine bakın. Küçük küçük bunların hepsinin STL'sini paylaşacağım aşağıda.
basabilirsiniz. Bunlar hep benim şu renkli renkli olmasının nedeni kalan filamentlerim vardı. Kalan filamentlerle yavaş yavaş hepsini teker teker bastım. Onun için böyle rengarenk oldu. Sizler de kalan filamentleri hani şeyin kasnağın içerisinde biraz filament kalıyor. Yani o filamentleri bir arkadaş var. Onun videosu da eğer görürsem birbirlerine birleştiriyor, yapıştırıyor. Hani onu kullanmak istemeyebilirsiniz o tarzda bir şey. Ama bu daha kullanışlı bir olay olur. Hemen göstereyim nasıl yapıldığını bunun. Şu kameraya göstereyim. Bakın. Şurada ufak bir çıkıntı var. Şurada ufak bir çıkıntı var. Bu çıkıntılar alttakine geliyor, denk geliyor. Bakın. Şimdi şuraya bir delik deliyoruz. Buraya deliğimizi deldik. Bunu yukarıdan deliğe geçirdik. Aşağıdan da deldiğimizde buraya bir vida, kısa bir vida, metrik 4 olabilir, metrik 5 olabilir ama metrik 4 4 olur. Evet. Onu sıkıyorsunuz. Bakın. Şurada ben sıktım. Bakın şöyle kamerada göreyim. Bu kırık. Kırık olmasına rağmen kullandım. Şurada gördüğünüz gibi. Bunlara bir de ufak şu tarzda şeyler bastım. Tutamaçlar. Burayı deliyorsunuz. Aslında burası delik. Şöyle bir ufak bir E yardımıyla veya ne bileyim bir matkap yardımıyla deliyorsunuz. Bunu da buraya yapıştırıyorsunuz. Tutma kulbu için. Tabi bunlar dönmesinin nedeni yine aynı şekilde bunların içerisine şöyle demin gördüğümüz aynı rulman sistemini kullandım. Bunun altında da onun erkeği var. Bakın şöyle. Bunu getiriyorum, geçiriyorum ve bitti. Bakın annenize, babanıza, eşinize, ablanıza, kardeşinize verirsiniz. Buralarına silgi koyar kardeşiniz. Eşinize verirsiniz, kolyelerini koyar, küpelerini koyar. Oldu siz kullanırsınız. Siz vidaları koyabilirsiniz. Onun haricinde de şöyle bir parça daha yaptım. Bu parça da şuraya konuluyor. Üzerine işte fırçalar, kullandığımız ıspatulalar, kullandığımız kesme aletleri gibi bazı aletler, alyan takımı, yani buna her şeyi kullanabilirsiniz. Hatta demin dedik ya kardeşinize verirsiniz. Kardeşiniz buraya silgi mi koydu? Buraya da kalemlerini koyar. Bunu istediğiniz şekilde şu uzun belki burada ama güzel bir sistem oldu. Bunlar dönebiliyor.
Evet. Bunlar, evet, kapaklar açılıyor. Kapakların da açılmaması için ne yapabilirsiniz? Daha önceden videolarda göstermiştim. Bu magnetler var. Şeye yapıştırdığımız, buzdolaba yapıştırdığımız. Onlar satılıyorlar. Onlardan biraz kesip hem içeriye hem de buna yapıştırırsanız o magnetle beraber orada sabit kalabilir. Evet. Şimdi diğerlerine bakalım. Evet, şimdi en son ürüne geçiyoruz. Son ürün döner tabla ama nasıl? Motorlu. Motorla beraber dönme hızını ayarlayabileceksiniz. Bu sefer ne olacak? Yaptığınız ürünler daha profesyonel bir çekimle görülecek. Evet, bunun için şimdi birkaç kafamda fikir vardı. Buna dedim ki bir step motor kullanayım. Bu benim elimde mevcut bir step motor. Şansa tam da içine girdi. Buna biraz daha sıkı geçme giriyor. 1-2 milim aralarında fark var. Step motoru koyayım dedim. Daha iyi ayarlayabilirim. Ama bu sefer Arduino işin içine giriyor, şu işin içine giriyor. Ekran koyman gerekiyor. Herkes bir de bu step motoru bulamayabilir. Bu bir yerden çıkma almışım, bilmiyorum nereden. 2-3 tane elimde mevcut. Normal step motorlar biraz pahalı. Gerçi hepimizin evinde olabilir. Ama dedim ki step motoru kaldırdım. Dedim ki kullanmam. Normalde şu redüktörlü motorlar var. Bunu yapayım dedim ama bu yukarıda kalacak. Çok boyunun uzun olmasını istemiyorum. Bundan dolayı bunu da eledim. Aslında bu çok güçlü bir motor. Ondan sonra dedim ki bir tane servo ile yapayım bu işi. Servoya bir yatak yapayım. Servo ile döndüreyim. Bu 360 servo. Yani 360 derece dönüyor. Servo için de işte Arduino gerekli. Gerçi Arduino'dan fazla çok fazla bir şeye gerekli değil. Bir de bunların test şeyleri var. Kartları var. Onlarla da yapılabilir. Ama elimde olmadığı için onu da vazgeçtim. En son elimde şöyle küçük bir, şurada göstereyim. Küçücük minnacık bir motor bakın. 6 volt bu. Yani 1,5 ila 6 volt, 3 ila 6 volt arasında dişli çarklı. Çok fazla gücü yok. Yani çok fazla elektrik güç çekmiyor ama bayağı güçlü döndürüyor. Dedim ki bunu kullanayım. Sonradan buna karar verdim. Çünkü buna bir tane DC step down koysam buna yeterli olur. Step down'un da ayarlama düğmesinden Voltajı düşürürüm. Bu motorun hızını yükseltirim veya düşürürüm gibi düşündüm. Bundan dolayı şöyle bir malzeme yaptım. Bunların çizimlerini gösteririm. Hatta ve hatta ben bunu şöyle yaptım. 18650 pil kullandım. En azından pille yapacağım bu işi. Yani her taraf kablo olmayacak. Bir tane şarj ünitesi kullandım. Ki bunları siz kullanmak zorunda değilsiniz. Yani normal şarjı da yapabilirsiniz veya normal cep telefonu soketiyle de yapabilirsiniz. Sonuçta step down kullanıyoruz. Step down'a sadece ben bütün açıklamaları yazarım. USB soket kullanırsınız. USB soketten elektrik verirsiniz step down'dan ve ayarlarsınız. Çok basit. Bunları göstereceğim. Ama ben 18650 pille yapayım ki dedim. Hani kablo olmasın. Şarja takarım. Şarja durur. Ondan sonra kullanacağım zaman o şekilde kullanırım. Evet. Ondan sonra şunun gücü yeterli. Lakin tutulan yer küçük olduğundan dolayı kırılma yapabilir dedim. Bunun için de ne yaptım? Şöyle bir yatak. Bunu da mikrodalgadan düşündüm. Mikrodalgalarda var bu tarzda şeyler. Şöyle bakın. Bir de bu şekilde parça bastım. Ve içerisine eskiden kullandığımız bilyeler var. Bu bilyeleri her yerde bulabilirsiniz. Şu şekilde koydum. Ne oldu? Bir bilyeli oldu. İki, bakın burada da var. Her türlü baskıyı rahatlıkla kaldırabiliyor. Yani öteki türlü tek ortadan olacaktı. Çok köşelere ağırlık geldiği zaman ne olacak? Sonuçta PLA bu. Yani zedelenebilir, kırılabilir falan. Yani bu tarzda problemler meydana gelebilir. Ama ben altına bilyeleri koydum. Çok fazla ağırlıkları kaldırabilecek. Evet. Şimdi bunları bir birleştirelim, elektroniği yapalım. Fritzing'de gösteriyorum. Tabii bu 18650 pille gösterdim ben. Diğerini de göstereceğim size. Şimdi 18650 pil. Bu da pil 18650 pili şarj eden şarj ünitesi. Bunu rahatlıkla bulursunuz. 4-5 liralık bir ürün bu. Buradan normal cep telefonu şarj aletini takıyoruz. Bu pili devamlı şarja tutuyor. İki tane 18650 değil de tek bir tane 18650 kullanacağız. Buranın artı çıkışından anahtara bir ayağına giriyoruz. Diğer ayağından in artıya giriyoruz. Bakın. Bu da LM2596 step down, yani voltaj düşürücü diyelim.
Eksi ucunu da in eksiye giriyoruz. Burada in artı yazmış da normalde bu in eksi. Out artıdan motora ve out eksiden de motora giriyoruz. Bu devre bu kadar basit. Bunu açtığımız zaman devre otomatikman çalışmaya başlıyor. Buraya anahtarı takmamın nedeni devamlı üzerinde güç olmasın diye. Biz kullanacağımız zaman bunu açacağız. Bakın şu arada şurada bir trimpot veya dimer var. Şuradaki vidayla voltajı ayarlayabiliyorsunuz buradan çıkış voltajını. Motorun dönme hızını buradan şuradaki vidaya gevşeterek ve hızlandırarak, yani gevşeterek veya sıkarak ister hızlandırırsınız ister yavaşlatırsınız. Bu şekilde. Hayır, biz bu şekilde istemiyoruz. Biz nasıl istiyoruz diyorsunuz. Pil istemiyoruz. O zaman şöyle bir tane soket alıyorsunuz. Yani eğer 5 volt kullanacaksanız böyle bir soket alıyorsunuz. 12 volt da kullanabilirsiniz. Çünkü step down'unuz var. Bu step down yaklaşık olarak 24 veya 35 volttan 1,5 volta kadar düşürebiliyor. Yani buna ne verirseniz, isterseniz 5 volt verin, isterseniz 20 volt verin. Ama motoru takmayın. İlk baş bir voltajı düşürün, ondan sonra motoru takın. Buraya 1250 yani 12 voltluk, 5 voltluk bir soket bağlıyorsunuz. Şunu bakın şöyle aradan kaldırıyoruz. Buradan direkt bu artı ayağıysa, bilmiyorum şu an eksi ayağı mı artı ayağı mı, görürsünüz zaten. Bunu buraya bağlıyoruz. Buradan da, buradan da, şuradan da, yani eksi ayağı, artı ayağını da buradan bağlıyoruz. Tabii buraya bağlamıyoruz, ortaya bağlıyoruz. Evet, bu şekilde isterseniz buraya 12 voltluk, yani normal 12 voltluk verin. İsterseniz 5 volt verin. Şu kullandığımız motor ama 3 ila 6 volt arasında çalışan bir motor. Buradan verdiğimiz 12 voltsa, 24 voltsa, 35 voltsa şunun yardımı ile voltajı düşürüyoruz. Voltajı düşürdük. Motorun dönme hızına bakıyoruz. Ona göre bağlantıyı yapıyoruz. Evet. Fritzing'de bu basit bir durumdaydı. Anlattım size nasıl olduğunu. Ama ben şunun şu şekilde fotoğrafını hemen sizler için yükleyeceğim. Çok basit bir sistem. Yani illa 5 voltla kullanmak zorunda değilsiniz. Sonuçta içeride bir step down motor, yani step down var. Bu step down'la ne yapıyorsunuz? Voltajı rahatlıkla düşürebiliyorsunuz. Ben şöyle şuraya bağladım. Şöyle göstereyim.
Evet. Buraya yapıştırdım. Biraz da açılı yapıştırdım. En azından o dimmer'ı kullanabiliyorum. Aslında elimde bir başka dimmer daha var. O dimmer'ı sökeyim, bunu saklayayım, dimmer'ı dışarıya koyayım dedim ama çok fazla kafa karıştırmasın diye hemen bu şekilde yaptım. Yani direkt basic bir şekilde nasıl yapılır? Şimdi şöyle motoru şu tarzda bir parça kullandım. Bunların hepsinin STL'sini ve linklerini paylaşacağım. Motor buraya sıkı geçme geçiyor. Bakın. Şöyle. Bayağı sıkı geçme geçiyor. Motoru geçirdik. Evet. Ondan sonra bunu deliklerini deldim. Şu parçayı yapıştırdım. Bu parçayı buna yapıştırdım. Buradan delikleri sokuyorum. Bu şekilde kabloyu geçirdik. Ölçüsüne göre, ebatına göre yapıştıracağız. İlk baş bunları koyuyoruz. Misketleri koyduk. Şimdi tabii şunu geçiriyoruz. Evet. Onu geçirdik. Şimdi de bunu geçiriyoruz. Evet. Denemelik bir bağlantıyı yaptık. Üzerine malzememizi koyalım ve açalım. Evet. Bunun yapımı da böyleydi arkadaşlar. Ne olacak? Hani malzemelerinizi başkalarına gösterirken yaptığınız malzemeleri bu biraz daha profesyonel bir çekim olacak. Video programlarında da hele bir de editledikten sonra çok daha güzel. Hatta bunun arkasını şöyle beyaz, ışığı buradan, kırmızı ve mavi ışıkla çok güzel farklı farklı şekilde videolar çekebilirsiniz. Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Yani bu çöpe atacağımız filament kasnaklarını bir işe yarar bir vaziyete soktuk. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Bu tarzda tabii aklıma geldikçe ev ürünleriyle ilgili başka yapılacak bir şeyler varsa düşünüyorum. Eğer sizlerin aklına geldiyse, sizlerin böyle bu tarzda filament kasnağıyla güzel bir şeyler fikriniz varsa lütfen aşağı yorumlara yazın. Diğer arkadaşlar da yararlansınlar. Benim aklıma gelen bu kadar. Tabii daha farklı şeyler var. Bunları yavaş yavaş inşallah başka videolarda da dile getireceğim ve sizlere sunacağım. Çok teşekkür ederim.
Beni izlediğiniz için. İnşallah tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.
Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.
Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.